Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Evet. Ne var?
Senin bu hayatta göreceğin en son yüz benim yüzüm olacak.
Dur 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 dur. İçeri giremezsin.
Tamam da uçağın bakımı var, bakım.
Bekle. Senin haberin var mı? Yok.
Uçak diyorum, uçak.
Ha.
Yaklaş bir yaklaş. Bu uçaklar bakım istiyor, bakım. Memati al.
Bırak, ben kalkarım. Hey tamam tamam. Sakin. Sakin sakin. Tamam. Kimse ateş etmeyecek. Bas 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 gaza.
Erhan al şunu. Kes çabuk. Erhan!
Şero. Dayan aslanım, kurtaracağım seni koçum benim. Kurtulacağız. Sakın, sakın ölme.
Hakkını helal et abi.
Şero, sakın ölme. Şero, sakın ölme.
Şero kalk! Ah!
Abi hemen çıkmamız lazım. Birazdan bütün CIA buraya dolar.
Tamam.
Neydi bu adamın adı?
Kaptan! Kaptan! Kaptan sen misin? Beni duyuyor musun?
Sizi ve bebeği kurtarmak için çok uğraştık ama başardık. Bebeğin de sizin de sağlığınız iyi gidiyor. Üçüncü seferde sizi kurtaramayabiliriz. Eşiniz sizi korumak için buraya kapattı. Bir daha böyle bir şeye kalkışmayın lütfen.
Adamlar çuval gibi bizi götürdüler. Siz de seyrettiniz.
Bizim sahaya sürdüğümüz adam kurtardı sizi. Sana kalsa ortaya çıktığı gün sıkacaktın karının kafasına. Asıl siz boş yere riske attınız kendinizi. Biz seni Polat için değil devlet için yetiştirdik. Polat, sen, ben bugün varız yarın yokuz.
Polat Alemdar defterini bu kadar mı çabuk kapattınız?
Abdülhey sen ne zamandır duygularıyla hareket eden bir adam oldun? Adamlar Polat üzerinden bir fırtına kopardılar. Siz bununla uğraşırken bütün kurumlarımıza saldırdılar.
Polat Alemdar'ı bu yüzden bulmak zorundayım. Bu cesareti onun yokluğundan alıyorlar.
Bu devlete sizden başka hizmet eden yok mu sanıyorsunuz? Biz İsrail'le, Rusya'yla, İran'la sadece burada mı çatışıyoruz sanıyorsunuz? Afrika'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Türkistan'da binlerce arkadaşımız hizmet yapıyor. Hepsi de sizin gibi vatan evladı. Bu devlet yaşadıkça Polat Alemdar da yaşayacak, diğer bütün vatan evlatları da.
Eşref Bey, sadede gel. Siz benden, abiden vazgeçmemi mi istiyorsunuz?
Hayır, Polat Alemdar'daki belgeleri istiyoruz.
Belgeleri istediğinize göre abinin yerine kimi seçtiniz?
Henüz seçim yapılmadı ama belgelerin güvenliği hayati.
O zaman belgeler bende, görevi de bana verin. Abi ne yapıyorsun sen? Burada buluşulur mu? Bütün CIA peşimizde.
Neredesin sen artist? Sana demedim mi yaşlı maçlı yok diye?
Elimiz kolumuz bağlı duracak halimiz yok.
Ulan devleti düşündüğün kadar bizi düşündüğün yok. Gittin ne gördün yaşlılardan? Usta bulunana kadar sözümden çıkmayacaksın. Gitme diyorsam gitmeyeceksin.
Sen beni Erhan'la, Cahit'le karıştırma. Senin için mesele bitmiş olabilir. Ama benim vazifem var.
Yemişim vazifeni. Senin ustayı bulmaktan başka vazifen olamaz.
Abi senin için kişiler önemli olabilir. Bizim herkesin üstünde tuttuğumuz değerlerimiz var.
Şahsiyetin yok mu oğlum senin?
Abi ben acı çekmiyor muyum sanıyorsun? Canı yanan bir tek sen misin sanıyorsun? Benim ümidim, cesaretim, geçmişim, geleceğim, aklım, kalbim, her şeyim Polat Alemdar. Benim içimde en az seninki kadar yanıyor. Ama abi beni bunun için yetiştirmedi. Abi bizi bir ideal için bir araya getirdi. O ideal için her şeyimizi verdik. Abi olmasa da emaneti burada. Bizim o emaneti lekesiz bir şekilde korumamız lazım.
Koçum, hem ustayı bulacağız, hem emanetine sahip çıkacağız.
Ne arıyorsun Kara?
Ne aradığımı çok iyi biliyorsun.
Sen belanı arıyorsun, farkında değilsin.
Bak, başa geç dedim, geçmedin. Bugünü bekleyen bütün eski çakallar piyasaya düştü. Bunlara meydanı bırakmamak lazım.
Kara, sen de eskilerdensin. Bak hemen dalmışsın abinin ofisine.
Terbiyesizlik etme, koparırım o dilini.
Murat!
Alın kapatın bir yere. Abi gelene kadar çıkmayacak.
Abdülhey, bak büyük hata yapıyorsun. Bari hatanın da doğrusunu yap, sık kafama.
Ya şu halde bile şov peşindesin.
Gözün aydın Şamir. Cömertliğine karşı sana Polat'ın yanında mematileri de hediye ediyorum. Hepsi içeride. Girin alın. <laughs>